Selamun aleyküm. Hayırlı işler, hayırlı bayramlar, hayırlı Ramazanlar. İşiniz gücünüz rast gelsin. Evet, organik parçalıyoruz. Paramparça ediyoruz, ağzını yüzünü kırıyoruz. Kardeşim benim, canım benim, ciğerim benim. Şurada bak bir üçgen var, üçgen. Orada bir üçgen var uzakta. Numara verirsen 1, 2, 3 olur. Bağlı olanların ikisi de etil. 1, 2 dietil. Halkalı olduğu için siklo, üçgen olduğu için propan yapıştır. Abi bu adam alken, besmele çektim. 1, 2, 3, 4. Ne var? 2'de de metil var. 3'te de metil var. Patlat dimetil. 1'de de ikili bağ var. 3'te de ikili bağ var. 1, 3 bütadiyen yapıştır gelsin. Güzel kardeşim. Bak burada nur topu gibi C2H5'ler var. Onları açıverecek. Ona göre adlandırıverecek. Yani burayı CH2, CH3 diye düşüneceksin. Bunu da yine CH2, CH3. O zaman şöyle bir uzun zincir elde edivereceğim. Şöyle. Numaralandırırsam Y, D, S, 4, 5, 6, 7. Metil var. Nerede var metil? Söyle 5'te. Nerede var? 3'te. Nerede var? 3'te. 335 trimetil olacak. Ne metil? Trimetil. Ana tri ne yapmamış? Yazmamış. Gitti. O zaman cevap C seçeneği. Ne diyor bir arkadaş? Kayıp mı ettim yazık. Neyi kaybettin Beren? Kaybetme ya. Neyi kaybediyor? Aynur ne lafını çaldım kız? Telif mi atıyorsun oğlum? Zaten herkes telif atıyor bize. Sen de telif at. Gel kardeşim gel. Su katılması. Abi alkene su katarsan alkol. Kafana kazı, her yayında anlatıyorum bunu. Asetilen. Su doldurursan asetileni, aha bu tepkime asetaldehit oluşur abi. Asetaldehit. Nedir asetaldehit? CH3, C çifte bağ, nah bu. Yemin ederim bir doğru. Sonra hidrojen katmak demek o maddeyi indirgemek demektir. X dediğin adam aldehit ya. Aldehitleri indirgersen primer alkol oluşur. Unutma. Ne oluşur? Primer alkol. Yani etil alkol oluşur. İndirgenmedir. Yapıştır. Primer bir mola alkoldür diyor. Yapıştır. Cevabım buradan Edirne gelsin.
3. Güzel kardeşim, canım kardeşim. Organikte izomeri yapı ve geometrik olmak üzere iki başlığa ayrılıyor. Yapı ve geometri. Geometrik izomeri de optik izomeri ve cis trans diye ayrılıyor. Güzel kardeşim, biz geometrik izomeriden cis transı görüyoruz. Cis transta alkenlerde ve sikloalkanlarda görülüyor. Sikloalkanlarda müfredatta yok. Alkenleri bileceksin. 2024'teki gibi soru geldi mi parçalı vereceksin. Lan bu bir kere üçlü bağ içeriyor. Bu en değil in. Sebahattin bu. Biz Sebahattin arayacağız. Gitti. Lan burada da tekli bağ var. Yani bu da ne? An. O zaman bu da gitti. Aradığım cevap yalnız 1. Niye? İkili bağ yapmış karbon atomlarına bağlı olan ortak gruplar, bromlar aynı taraftalar. Cız, cis. Burada da kardeş çaprazdalar. Bu da ne? Trans. İşiniz gücünüz rast gelsin. Cevap A gelsin. Olay bu. Evet. Devam. Ne diyor? Etanol diyor. Nedir etanol? C2H5OH. Etil alkol yaygın adıyla bildiğimiz, sistematik adıyla etanol. Bakalım neymiş? Mikroorganizmaları yok etmekte dezenfektan. Nerede? Kolonyada yapıştır. Doğru mudur? Primer alkol özelliği gösterir, yapıştır. Glikozun fermentasyonundan mayalandırma, rakı bira şarap üretimi yapıştır. Biyolojik olarak elde edildiğinden biyoetanol, buna da yapıştır. Kardeş, aseton, bayanlar, oje çözücü, CH3C, aha bu. Tam bu adam 3 karbonlu. Bunu indirgersen CH3CH, OH, CH3 izopropil alkol oluşur. Bizimki ne? Etil alkol, bir önceki soruda olduğu gibi aset aldehiti indirgersen oluşur. Yani şu şık patlar. Cevabım Denizli gelir. Devam. Mono alkollerle ilgili suyla hidrojen bağı yaptıkları için iyi çözünür. Doğru. Niye? Örneğin C2H5OH karşısına da su yazalım. Canımın içi burada O'ya bağlı hidrojen var mı? Suda da oksijen var mı? Burada kurulan aşkın adı hidrojen bağı patlat. Mol kütlesi arttıkça sudaki çözünürlük azalır diyor. Doğru söylüyor. Neden?
Mol kütlesinin artması, bu çirkin oldu. Alkoller şöyle gösteriliyor. OH'a diyoruz ki biz suyu sever. Hastasıyız dede der diyor. R de diyor hidrofobtur. Suyu sevmez. Bu R ne kadar büyürse güzel kardeşim suyun çözünürlüğü, sudaki çözünürlüğü de ne olur? Azalır. Monokarboksilik asitlerle kondenizasyon, esterleşme ya da dehidrasyon tepkimesi dediğimizde estere dönüşür. Yapıştır. Genel formülleri Na2NO artı 1 OH, o da doğrudur. Denizli yanlış abi. Neden? Alkoller nötre yakın asidik maddelerdir. Asidik olduğunu da YKS müfredatında nimetten saymıyoruz. Bunlar moleküler çözünür diyoruz. Moleküler. Yani elektrik akımını ne yapmaz? İletmez. Patlattım. 6. 1 mol asetonu indirgiyormuşum. Lan demin anlattık ya. Aseton 3 karbonluydu. Bunu indirgediğim zaman sekonder alkol olan izopropil alkole dönüşüyordu. Aha bu. O zaman X izopropil alkol. Abi 1 mol Y'ye 1 mol su katacakmışım. Alkol olacakmış. O zaman bu Y ne? Alken. Alkene su katmalıyım. X demek de 3 karbonlu demek. Demek ki propene su katmalıyım. Propen de bu. Patlat. Propendir doğru. Cis trans izomeri nah gösterir. Niye? Bak bu karbona 2 tane hidrojen bağlı. Cis trans izomerinde ikili bağ yapan karbon atomuna farklı şeyler bağlanacak. Biri Hüsamettin olacak, biri Alaaddin olacak. Neredeki gibi? Bak bu karbon için doğru bak. Burada hidrojen var, burada da metil var. Dolayısıyla bu taraftan dolayı bu çöp. 1 mol hacı katılırsa diyor. Katalım. Gel. CH3, CH, çifte bağ CH2 artı hacı. Alkene alkine hidrojen klorür katarken Markov-Nikov kuralını çalıştıracağım. Ne demek? Para parayı çekecek. Hidrojeni hidrojeni çok olana, kloru da diğer garibe göndereceksin. Klor 2 numaraya bağlayacaksın. O zaman CH3 CH. Şuraya klor gelecek. Şuraya da CH3 gelecek. Yani bunun adı ne? İzopropil. Yapıştıracaksın. Cevap buradan 1-3 geliverecek. Bursa'ya cevabı işaretleyivereceğim. 7.
Esterlerle ilgili. Nedir bu esterler? R karbonil, O R şeklinde gösterdiğimiz şu bağda biz ne diyoruz? Ester bağı diyoruz. Suyla hidroliz edilirlerse alkol ve karboksilik aside dönerler. Şurayı kesiyoruz. Bu taraf R1, şuraya R2 diyelim. R1 çüş oluyor. Öbür tarafta R2OH oluyor. Yani doğru oluyor. Genel formülleri budur. Doğrudur. Aynı karbon sayılı karboksilik asitlerle izomeridirler. Örneğin CH3CO asetik asitken H CO CH3'te bir esterdir. İkisinin de kapalı formülü 2,4O2'dir. Cevap buradan Edirne geliverir ve bu soruda parçalanıverir. Hangisinde hata yapılmıştır diyor. Gel abi. 1, 2, 3, 4. 3'e benzeni kaktırmış fenil. 4 karbonlu olduğu için bütan. Şurası aldehit olduğu için bütanal yapıştır. Bursa şıkkım. Şurası yine aldehit. 1, 2, 3, 4, 5. 2'de ve 3'te dimetil var. 5 karbonlu pentan, pentanal yapıştır. Altıgen siklo. Hegzan, keton olduğu için hegzanon yapıştır. 1, 2, 3, 4, 5. 2'de ve 4'te metil var. 3'te keton yapısı var. O yüzden pentanon yapıştır. Kardeşim bu aldehit, bak aldehit. Karbonilin kanatlarında telgrafın tellerine kuşlar mı konar? Burada şu telgrafın teli ise hidrojen konmuş. Bu adam aldehittir abi. Aldehit ise propan 10 ile değil propan al ile bitmeli. Cevap Ceyhan gelmeli. Yapıştırdım. 9. Aha ester. Vallahi ester billahi ester. Bak gel. Şunun adı da ester bağı. Notunu al. Karbonil grubu ile oksijen arasında. Adlandırmada önce şu R'yi söylüyorum abi. Bunun adı ne? Propil. Geriye kaç karbon kaldı? 2. Onun gıçına da OAT getiriyorum. Propil etanoat. Doğru. Pentanoik asitle fonksiyonel grup izomeridir. 3 artı 2 5. Doğru. Uygun koşullarda hidroliz edilir ise etanoik asit olur şurası.
Tamam mı? Ne yap? Burası da propil alkol olur. Yemin ederim öyle diyor. O da doğru. Aynı kaynama noktası aynı karbonlu. Karboksilik asitten yüksektir diyor. Nah yüksektir. Niye? Karboksilik asitte çüş var. Çüşte O'ya bağlı hidrojen var. Moleküller arasında hidrojen bağı var. Ama bunda yok. O zaman cevap bu. Propil asetat. Hani şu asidin adı yıllardır bildiğiniz sirke asidi var ya. Yaygın adı onun ne? Asetik asit. Bunu estere dönüştürüp şuraya R bağladığımızda bu adam ne oluyor? Asetik asidin 2 kalkıyor. At oluyor. Bu da nedir? Doğrudur. Yapıştırdım. Devam. Kardeş, grafit katman katman üst üste konulmuş. Grafende de bir katmanı alınmış. Bakalım ne diyor? Her ikisinde karbon atomları altıgen halkalar şeklinde olup grafen iki boyutludur diyor. Görüyorsun, anlatmaya gerek yok. Grafitte ne vardı canlar? Bir karbon atomunda pi bağı vardı. Yani elektriği iletiyordu. Pi bağını hibritleşmeye dahil etmediğimden ne yapıyorum hibritleşmesini? Sp kare buluyorum, yapıştır. O zaman grafen de grafitin bir tabakası olduğuna göre hiçbir cacık değişmeyecek. Burası yine sp kare olacak. Cevap Ceyhan gelecek. Grafit A yapısından dolayı sıvı çözücülerde çözünmez. Yani adam çılgınca birbirini çekiyor. O yüzden çözünmeyecektir. Siyahtır, parlaktır, iletkendir, altıgen şeklindedir, şeffaftır, dayanıklıdır. Döküm potası olarak kullanılır. Yapıştırdım. Devamı gelsin 11. Bu soru güzel bir soru. Dikkatli dinleyelim lütfen. Haydi bakalım. Bak kardeşim. Şurada nur topu gibi altıgenin içinde çiftek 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 var. Burada da çiftek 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 var. Biz buna bizim köyde aromatik bileşik diyoruz. Bak şuraya, nur topu gibi karbonil grubu var. Sağında solunda da karbon var. Yani şu manzara var. Ne yap? Buna da biz keton diyoruz. Sonra şuraya gel. Şuraya. CH3 var. O var. Bir de köşe var. O köşe karbon. O da nedir? Eterdir. Bunu da yapıştırıyoruz. Sonra şuraya bak abi. Çok var.
çoğu. O da karboksilik asit. Bu da doğrudur. Şimdi geldim alkole. İnsanın canı şuraya alkol diyesi geliyor. OH var. Ama OH'ın bağlı olduğu karbonu incelediğimizde onda bir adet pi bağı olduğunu görüyoruz. IUPAC diyor ki OH'ın bağlı olduğu karbonda pi bağı varsa o adam alkol değildir diyor. Cevabı B seçeneğine basıyorum. Çıkar demiyorum ama ben ÖSYM'nin yerinde olsam 2025 AYT'de böyle bir soru sorarım. Ha bak, çok iddialı değilim. Geçen yıl birçok soruya böyle dedim. Sonra çıktı ama beni ne duyan oldu ne gören. Ben yine notumu düştüm. Kayıt altına alınıyor. İşiniz gücünüz rast gelsin. 12. Tepkimeleri görünce kelime-i şehadet getirenler. Gel adam gibi dinle. Alkene su katarsan alkol olur. O zaman bu adam etil alkoldür. Formaldehit, aldehit indirgediğinde alkole dönüşüp metil alkole dönüşür. Bunu da yapıştır. Bu adam alkol. Bu adam ester değil, saçmaladım. Asit. Bunların sevişmesinden ester olur. Nasıl olur hocam? Ben anlamıyorum bunu diyorsan silgini al abi ya da kalemini. Şunu karala. OH. Şuradan da H'ı karala. Anahtar kilit gibi bunları birbirine kaktır. Yani bunu hiç dokunmuyorum. CH3 C tekli bağ, onu da şuraya getir sapla. A bu. Erzurumlu spiker gibi sapla gitsin. Bunu da yaptık. Kardeşim benim. Bu bir ney? İn. Yine 2 mol hidrojen katarsan bu adam alkana, etana dönüşür. Geldim, bu da ester. Yani şunun tam tersi. Şunu kıracaksın. Buradan C6 H5 çoğu olacak. Öbür tarafta da burada yazdığı üzere C2H5 OH olacak. Hadi parçala. A ile gösterilen etil alkoldür. Y ile gösterilen bileşiğin izomeri yoktur. Çünkü bir karbonlu bir alkol zehirlidir. Az içersen kör, çok içersen tahtalı köye muhtar olursun. Denizli şıkkında metil etanoat. Şurası metil, şurası da etanoat, yapıştır. 1 ile gösterilen adam C2H6 doymuştur, yapıştır. N ile gösterilen adam bir ester değil, benzoik asittir, karboksilik asittir. O zaman cevabım Edirne gelir. Reaksiyonlarla ilgili güzel bir örnekti bence. Bunu ciddiye alıp bir kenara not alın.
Gel abi günün son sorusuna. Ya Allah, Bismillah. Diyor ki karboksilik asitlerle ilgili. En küçük üyesi karınca asididir. Formik asittir. Metanoik asittir. Adam asetik asit yazmış. Lan asetik asit sirke asididir. Aa budur. O zaman gerisini okumaya gerek yok demiyorum tabii ki. Adana geldi cevabı. 2-12 arası nedir? Sabun yapımında kullanılır. Karboksilik asitlerde nedir diyor? Olan salisilik asit aspirinin ham maddesidir. Simyacılar söğüt ağacını kemirip bulmuşlardır. Yapıştır. Genel formülü Na2N artı 1 olan zayıf özelliği gösterir. Organik asit formülüdür. Doğru. Burada ne diyor? Benzoatlar ilaç yapay olarak elde edilen kozmetik besin maddelerinde koruyucu madde şu. Şu kardeşim şu. Çok pis altıgen çizdim. Aa şu sodyum benzoat içeceklerde, yiyeceklerde ne yapılıyor? Koruyucu katkı maddesi olarak kullanılmaktadır. Ne yaptım? Ağzını yüzünü kırdım böyle. Paramparça ettim. Tamam. Allah benden çok sizden razı olsun. İşiniz gücünüz rast gelsin. Kaleminiz keskin olsun. Hocam B diyor. Ne, yanlış mı yaptık? Ha, şıkkı yanlış işaretlemişiz. Ağzını kırdığıma bak, onu ikiye koymuş. Tamam ya, tamam, ne bağırıyorsunuz ya? Canlı yayın heyecanı. Gaza geldim. Ne var? Sil, al. Bursa. Oldu mu? Oldu mu Melis? Mutlu oldun mu? Evet. İstek parça var mı? Yoksa veda edeceğim. Çabuk. Şöyle giriş kameramızı açalım. Canlarım benim. Bir dahaki deneme, bir dahaki deneme. Hep soruluyor, hep soruluyor. Cuma günü saat 9'da TYT. Cuma günü değil, cumartesi günü saat 9'da ne? AYT ve organik. Messi mi Ronaldo mu hocam? Senin Messi'ne de tüküreyim, Ronaldo da değilim. Ronaldo'na da tüküreyim. Simyacı dayı, simyacı. Yeni efsane simyacı. Yavaş yavaş geliyor. Hepsi hikaye olacak. Kafanı yorma sen. Ronaldo da değil. Messi de değil. Aa bu. Geliyor. Geliyor gelmekte olan. Eyvallah. Eyvallah Pembe Kanarya. Teşekkür ederim Melis Hanım. Eyvallah. Adamsın. Evet. Aslan hocam, canım hocam benim. Ronaldo kim, Messi kim lan? Onlar bitti oğlum. Simyacı geliyor. Yavaş yavaş geliyor. 14.000 geliyor ama yavaş geliyor. Çünkü destek olmuyorsunuz siz.
Haftaya nasipse, sağlık sıhhat olursa görüşmek dileğiyle. Allah benden çok sizden razı olsun. İşiniz gücünüz rast gelsin. MSÜ yaklaşıyor. Canlı yayında görüşebilir miyiz bilmiyorum. Haftaya ben yine denememi çözerim. Çıkmış sorulara bakın. Hiçbir cacık yok. Kimyanın içinden geçin. Ağzını yüzünü kırın. Full yapın. Adamı hasta etmeyin. Tamam mı? Ayıp ettin hocam. Biz hep buradayız diyor. Eyvallah kardeş. Burada olanlara bir şey demiyoruz ya. Hani böyle Egemen madem buradasın oğlum. Şu 14.000 kişinin her biri bir kişi getirse 28.000 oluruk. Kaç tane arkadaşın kanala getirdin? Söyle bakalım. Söyle. Allah'a emanet. Görüşürüz. Saygılar, sevgiler sunuyorum. Ben sizinle iyiyim. Siz bana moral verirseniz, hocam kimyayı parçalayalım, çözelim, yapalım derseniz o zaman ben daha iyi olurum. Bomba gibi olurum böyle. Tamam. Siz bir yayında dedim, bir daha diyeyim. Karşımda ışık var. Siz güneşsiniz, ben ayım abi. Sizden gelen ışık bana, ben sizin ışığınızı yansıtıyorum. Hepsi bu. Tamam. Enes Özden değerlisiniz hocam diyor. Kardeş o senin güzelliğin dedik ya. Ağzını yüzünü çenesine çenesine vurun böyle sorular. Tamam. Hadi. Sağlıcakla. Görüşmek dileğiyle. Kapattım.